Açıklama yapan Şimşek, hedef depremin yol açtığı ilave maliyetlerin bütçe üzerindeki etkisini bir miktar azaltmak dedi. Enflasyonla kararlı mücadele ve mali disiplin vurgusu yaptı.
Ekonominin yeni rotasını çizdi, enflasyonla kararlı mücadele sözü verdi.
Türkiye'nin rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, mecliste görüşülen ekonomik paketi sosyal medya hesabında değerlendirdi. Vergi, harç ve Ö T V'de yapılan değişikliklerle deprem yaralarının sarılacağını vurguladı. Düzenlemeyi milli dayanışma paketi olarak tanımladı.
Mecliste görüşülmekte olan milli dayanışma paketi depremin yol açtığı ilave maliyetlerin bütçe üzerindeki etkisini bir miktar azaltmayı hedeflemektedir.
Şimşek bölgede yüz yetmiş dokuz bin konutun inşasına başlandığını hatırlattı. Bir yılda üç yüz on dokuz bin konutun hak sahiplerine teslim edileceğini açıkladı.
Bakan Mehmet Şimşek depremden kaynaklı harcamaların hazineye olan maliyetini açıkladı. Bu yıl tahmini rakamın yedi yüz altmış bir milyar lira olması bekleniyor.
Bakan Şimşek yeni ekonomik rotayı da çizdi. Buna göre program üç temel bileşenden oluşuyor. Mali disiplin, enflasyonla mücadele ve yapısal reformlar.
Kurala dayalı, öngörülebilir bir Türkiye ekonomisi özlenen refaha ulaşmamızda anahtar olacaktır.
Bakan Şimşek Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelesine destek vereceklerini vurguladı. Atılacak adımları sıraladı. Yeni dönemde sıkı para politikasının da sinyallerini verdi.
Şimşek, sıkı para politikası uygularken vatandaşın enflasyona ezdirilmeyeceğini vurguladı. Asgari ücret, memur ve emekli maaşlarına yapılan zamları hatırlattı.
iki bin yirmi üç yılında on beş nokta dokuz milyon emekli ve dört nokta dokuz milyon kamu çalışanımızı etkileyen önemli iyileştirmeler yaptık. Aylık ve ücretlerinde enflasyonun oldukça üzerinde artışlar yaparak refah seviyelerini yükselttik.
Mehmet Şimşek vatandaşlara da çağrı yaptı. Benden duymadığınız hiçbir habere ve dolaşıma sokulan hiçbir dedikoduya itibar etmeyin dedi.